Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Biliyorum belki bu seneden sonra sizinle bir daha burada buluşmayacağım. İnsanlar, bugünleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız öyle mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Ashabım, muhakkak Rabbinize kavuşacaksınız. O da sizi yaptıklarınızdan dolayı sorguya çekecektir. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönmeyin ve birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlara, bulunmayanlara ulaştırırsınız. Olabilir ki burada bulunan kimse daha iyi anlayan birisine ulaştırmış olur. Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi ortadan kaldırılmıştır. Allah böyle hükmetmiştir. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizidir. Lakin ana paranız size aittir. Ne zulmedin ne de zulme uğrayın. Ashabım, dikkat ediniz, cahiliyeden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. İlk kaldırdığım kan davası da Abdülmuttalib'in torunu İlyas bin Rabia'nın kan davasıdır. Ashabım, muhakkak ki şeytan şu toprağınıza tapınmaktan tamamen ümidini kesmiştir. Ama siz ufak tefek işlerinizle ona uyarsınız. Bu da onu memnun edecektir. Dinimizi korumak için bunlardan da sakınınız. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetlemenizi, bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve namuslarını Allah'ın emriyle helal kıldınız. Kadınların sizin üzerinizde haklı, hakları vardır. Sizin de kadınlar üzerinizde hakkınız vardır. Siz- Kadınların sizin üzerinizde hakları yatağınıza hiç kimseyi çiğnetmemeleri. Hoşlanmadığınız kimseleri evinize almamaları. Hoşlanmadığınız kimseleri evinize alırsa Allah sizleri yataklarınızda baş başa bırakıp sakındırıp hapis edilmenize izin vermiştir. Kadınları, sizin kadınlar üzerinizde hakkınız meşru örf ve adete göre yiyecek ve giyecekleriniz, giyeceklerini temin etmenizdir. Ey insanlar! Ey insanlar! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uyudukça yolunuzu